Evet efendim, gün sonu programının hemen ardından son seans programıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce küresel cepheye bir parantez açtık ve kripto para piyasalar dedik ve şimdi ise biraz dönüş sağlayalım yurt içerisi piyasalara. Çünkü haftayı tamamlamaya oldukça az bir döneme kaldı. Borsa İstanbul yatırımcısı kritik sürece odaklanmış noktada ve bugün de e, tabii ki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan bir karar karşıladık. Dilerseniz İbrahim Şişman'ı ekranlarımıza alalım, kendisinden dinleyelim. Hoş geldiniz İbrahim Bey, iyi akşamlar dileriz.
Merhabalar, iyi yayınlar, iyi akşamlar.
Çok teşekkürler. Şimdi geçtiğimiz haftadan beri aslında gözlerimiz on bir Eylül'deydi. Yani bugündeydi. Enflasyon verisini karşıladık. Beklenenden bir miktar tabii ki yüksek geldi. Büyüme tarafı keza güçlü geldi derken Merkez Bankası'na ilişkin bugün açıklanan kararda iki yüz elli baz puanlık bir faiz indirimiyle birlikte kırk virgül beşe çekildiğini takip ettik. Öncelikle nasıl değerlendirdiniz? Nasıl okudunuz bugün saat ikide karşıladığımız bu veriyi?
Evet, yani sizin de bahsettiğiniz gibi aslında Eylül ayındaki veriler oldukça önemliydi. Büyüme datasını aldığımız, enflasyonu aldığımız ve enflasyondaki aslında yukarı yönlü risklerin de e, bugünkü Merkez Bankası piyasa özellikle yüksek volatiliteli e, bu dönemin içerisinde bulunduğumuz için ve enflasyondaki Ağustos ayına ilişkin beklenti üzeri açıklanmasından dolayı da birazcık daha temkinli bir duruş sergilemesini bekliyordu. Ama Merkez Bankası'nın vermiş olduğu kararda aslında en ılımlı bir metin gördük de diyebiliriz ve burada beklentilerin üst bandı olan iki yüz elli baz puanlık bir faiz indirimini karşılamış olduk. Ve yıl sonuna ilişkin enflasyon tarafında iyimserliğini de okuyoruz burada. Her ne kadar işte Ağustos ayı içerisindeki gıda artış fiyatlarının daha önceden de bahsedilmişti. Burada zirai don kaynaklı etkiyi görüyoruz ve katılığı yüksek olan hizmet grubunun da aslında yine dezenflasyon sürecinin burada bir miktar daha aslında baltaladığını da takip ediyoruz. Ancak bütün bunlara rağmen <clears throat> Merkez Bankası faiz indirim alanını oldukça iyi bir şekilde kullandığını görüyoruz. Ve buna bağlı olarak da iki yüz elli baz puan faiz indirimini aslında piyasanın risk iştahı açısından da olumlu değerlendiriyorduk. Fakat tabii piyasalar özellikle akşam saatlerine doğru daha satıcılı bir havaya döndüğünü de hatırlatmak isterim.
Peki şimdi özellikle de az önce atıfta bulunduk. Daha doğrusu Eylül ayına hızlı bir başlangıç yaptık İbrahim Bey. Bu noktada Borsa İstanbul yatırımcısı bu kritik kararları oldukça yakından takip ediyor. Tabii bir diğer yandan yine gündeme gelen siyasi dalgalanmalar da söz konusu. Bu noktada Borsa İstanbul tarafında nasıl bir eşikteyiz, nasıl bir seviyedeyiz? on bir bin puanın altındayız.
Evet, yani burada on bir bin altı yüzleri test ettikten sonra Ağustos ayı içerisinde yeni T L rekorları kırmıştık ve aslında uzun zaman sonra yerli yatırımcı sayısında da borsaya olan artışı da takip etmiştik. altı nokta dört milyondan yaklaşık altı buçuk milyona çıkan da bir yatırımcı sayısı da vardı piyasamızda ama tabii Eylül ayına girmemiz, iki Eylül'de yaşanan gelişmeler piyasa beklemediği bir takvim içerisinde olduğu için aslında bunun bir şokunu yaşadı diyebiliriz ve geçtiğimiz hafta yaklaşık beş yüz milyon dolarlık bir yabancı tarafında da hisse satımını da karşılamış olduk. Şu anki bulunduğumuz seviye tam böyle orta noktanın birazcık daha altında diyebiliriz. Yani burada on bin seviyesi, on bir bin seviyesi her ne kadar bizim için kritik bir eşik seviyesi gibi gözükse de aslında on bin seviyesine doğru da yaklaştığımızı söyleyebiliriz ve asıl burada tarihin, kritik tarihin on beş Eylül pazartesi günkü gelecek karara bağlı olarak aslında piyasanın daha yön arayacağı, yön bulacağı bir tabloyu getiriyor ve bugünkü satış baskısı da aslında pazartesi gününe olan endişeleri de önden fiyatladı şeklinde de yorumlayabiliriz.
Peki şimdi beş dakika kadar bir süre zarfımız kaldı. on bir Eylül'de kritik faiz kararının ardından Borsa İstanbul'u nasıl kapatacağız? bir virgül seksen altılık aşağı yönlü hareketini devam ettiriyor an itibariyle ve bankacılık sektörü de özellikle yükseliş aşamasında momentumun yüksel, yükseldiği dönemeçte katalizör de artık pozisyona giderken fakat yine düşüş esnasında da aşağı yönlü baskılanmayı beraberinde getirdi. Bu kritik karar ardından bankacılık tarafındaki genel değerlendirme nasıl şekilleniyor?
E, tabii ya, bankacılık sektörünün kendi iç dinamiklerine baktığımızda aslında öncelikle tabii e, ikinci çeyrekte e, iyi bir performans görmüştük. Yani biz burada sektörün genelinde karlılık azalmasına rağmen e, burada yüksek faize geçmemize de rağmen aslında e, karların korunduğu bir ikinci çeyreği karşılamıştık. Tabii devamındaki gelişmeler, özellikle üçüncü çeyrekteki gelişmelerin e, iki kez faiz indirimini e, bu dönemde yaşamış olduk. Yaklaşık yüzde beş buçukluk bir faiz indirimi yaşadık. Haliyle e, bu faiz indiriminin e, olumlu bir etkisi olacaktır diye bekliyoruz bilanço tarafına. Ama piyasa e, burada daha çok gelecekteki ve mevcut içinde bulunduğumuz süreçteki e, belirsizlikleri satın aldığı için e, aslında e, biraz daha burada beklentiler e, ikinci plana kalmış gibi gözüküyor. Haliyle haber akışlarının daha odak noktada olduğu ve e, hem piyasa değerlerine baktığımızda hem de işlem hacimlerine baktığımızda e, en likit varlıkların da bankacılık sektörü olduğunu ve yabancı yatırımcıların da yoğun olarak tercih ettiği gruplar olduğu için de aslında e, bankacılık endeksi e, burada BIST yüze yön veriyor şeklinde de yorumlayabiliriz.
Elbette ki bu seviyelere de bağlı olarak, bu duruma bağlı olarak faiz indiriminin aslında vermiş olduğu bankacılığa pozitif etkisini her ne kadar biz bugün yaşamamış olsak da önümüzdeki süreçte fiyatlamalarda bunu da görmeyi bekliyoruz.
Peki İbrahim Bey, bir de dolar bazlı değerlendirmenizi rica edeceğim size bu noktada. BIST yüz cephesiyle ilgili şu anda iki yüz elli bir dolardan anlık fiyatlamanın geçiş sağladığını görüyoruz. Tabii ki daha önceki yaptığımız programlarda üç yüz dolara erişebilmek ve e, üzerinde kalıcılık sağlayabilmek için nasıl katalizörlere ihtiyacımız var diye konuşuyorduk. Kısa orta vadeli e, şu anda öngörünüz nasıl şekilleniyor? Yani dolar bazlı nasıl bir gidişata tabi olacağız? Çünkü Mart tepesini gördüğümüzde on bir bin dört yüz puanlardayken aşağı yukarı üç yüz kırk dolara tekabül eden bir fiyatlama içerisinde olduğumuzu söylemiştik. Şu anda iki yüz elli bir dolar civarında hareket ediyor.
E, tabii yani dolar bazlı bakmak burada e, yabancı yatırımcının da piyasaya bakış açısını görmemiz için e, aslında önemli bir göstergelerden bir tanesi. Nitekim yılbaşında açtığımız yer e, yaklaşık iki yüz seksen dolarlardı e, ve yılbaşından bugüne kadar yüzde onluk bir e, kayıpla beraberiz. Aslında hani burada bir reel getiriyi e, endeks bazında göremiyoruz. Tabii ki hisseler bazında çok farklı ayrışmaları da takip ettik ancak e, burada özellikle geçtiğimiz yılki zirvenin üç yüz kırk dolarlar olması, e, bizim yılbaşı seviyemize dönmüş olmamız e, Ağustos ayı içerisinde önemliydi.
Hı hı.
Ve buradan da üç yüz doların üzerindeki e, seviyeleri yine takip ediyor olacağız. Ancak şu anda e, en azından baz alacağımız yer e, yılbaşı iki yüz yetmiş beş iki yüz seksen dolar bandı. Yani o yüzde onluk kaybın e, ne derece telafi edilebileceği ama iki yüz otuz dolarlarında çok fazla altına gelmediğini de gördük. Haliyle oralardan da ciddi alıcı bulacaktır diyebiliriz.
Peki şimdi bugün Perşembe haftalık bazdaki karşıladığımız veri setlerimiz var. Bir de o taraftaki veri bakımından nasıl okuma gerçekleştirdiniz onu da sizlere sormak istiyorum. Ee, şimdi tabii ki Türkiye'de artan siyasi gerilim, az önce telaffuz ettiğiniz yabancı yatırımcıların yatırım araçları üzerindeki tercihlerinde doğrudan bir şekilde etkiledi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından açıklanan menkul kıymet istatistiklerine göre yabancı yatırımcılar beş Eylül haftasında beş yüz yirmi üç virgül iki milyon dolarlık hisse satımı gerçekleştirdi ve yurt dışındaki yerleşik kişiler de aynı haftada yedi yüz seksen beş virgül bir milyon dolarlık tahvil satışı gerçekleştirmiş oldu ki e, özellikle de İbrahim Bey bir parantez açalım. Yabancı yatırımcıların bu dönemde yaptığı hisse satışı yirmi sekiz Mart'tan bu yana görülen en yüksek satış olarak da kayıtlara geçti diyoruz.
E, tabii ya yılbaşından beri yaklaşık iki milyar dolarlık para girişi vardı. Bunun dörtte birini e, geçtiğimiz hafta kaybetmiş olduk borsa cephesinde.
Hı hı.
Ama tahvil tarafında böyle bir e, satış dalgası yoktu. Hani yılbaşından beri evet çok büyük bir para girişini görmemiştik. Fakat e, geçtiğimiz yıl çok güçlü e, burada pozisyonlar vardı. E, haliyle e, D I P S tarafında bu paniğin olmadığını, hisse senedi piyasasında bunun çok daha yoğun yaşandığını görüyoruz. Tabii yine haftalık olarak takip ettiğimiz aslında bir diğer baktığımız konuda carry trade pozisyonu olan yabancı yatırımcıların Burada yine T L'ye olan e, yatırımlarındaki değişimi de takip ettiğimiz aslında e, genel anlamda bir rezerv değişimi, rezerv kaybı yaşadık mı? Bu tarafa baktık e, ve burada da beklentilerin tam tersi bir e, tablo karşımıza çıktı. E, yaklaşık yüz yetmiş sekiz milyar dolar seviyesine yüz seksen milyar dolara çıktı e, brüt rezervler. E, tabii burada altındaki yükselişin de yaklaşık üç buçuk milyar dolarlık bir katkısını e, gördük. Ancak yine o tarafta da çok büyük bir para çıkışını da aslında görmemiş olduk. E, belki piyasalar önümüzdeki günleri e, bekliyor olabilir ama hani on dokuz Mart dönemine göre, o döneme göre baktığımızda da çok yüklü bir satış olmadığını, çok daha büyük, az bir panik havası olduğunu belki söyleyebiliriz. O yüzden aslında yerli yatırımcılar için de daha temkinli ve çekimser kalmayı da gerektirebilir bu durum.
Peki İbrahim Bey, bu noktayı da aktardınız ve o sırada bir virgül doksan ikilik düşüşle kapattı. BIST yüz günü on bin üç yüz seksen iki puan ile tamamladığını görüyoruz. Kritik kararı karşıladık dedik, bugün değerlendirmenizi de almış olduk. Bir de son olarak düşüşe dair, bir virgül doksan ikilik düşüşe dair kapanış seviyesini okumanızı rica edelim sizden.
Evet, yani dün yüzde birlik bir e, pozitif durum vardı. E, Merkez Bankası'nın kararı öncesi bankacılığın önde olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Yine bugün e, birazcık da haber akışlarına bağlı olarak aslında yüzde ikiye varan bir kayıpla e, karşılamış olduk. Bulunduğumuz seviyelerde e, burada on bin dört yüz on bin altı yüz seviyeleri e, yakın vadede takip edeceğimiz e, seviyeler olacaktır. E, Evet, haftayı biraz olumsuz e, kapatmaya da devam ediyoruz. Burada yabancı yatırımcıların da e, satışlarının ağırlıkta olduğunu da yorumlayabiliriz.
Çok teşekkür ederiz İbrahim Bey, değerli katılımınız için ve aktardıklarınız için sağ olun.
İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Teşekkürler, iyi akşamlar diliyoruz ve İbrahim Şişman efendim katıldı Son Seans programında Borsa İstanbul cephesini kapatırken yine değerli görüşlerini bizlerle ve siz değerli izleyenlerle paylaşmış oldu. Şimdi tabii bu noktada bir haberimiz var. Türkiye'nin önemli transformatör ve anahtarlama ürünleri üreticilerinden Astor Enerji iki bin yirmi beş yılı ikinci çeyrek finansal sonuçlarını açıkladı efendim. Şirketin C F O'su Olcay Doğan sonuçları değerlendirdi ve yatırımlarına ilişkin açıklamalarda bulundu. Doğan, Ankara'da açılacak yeni fabrika ile kapasite oranının yüzde yüz artırılacağına da dikkat çekti.
Türkiye'nin enerji sektöründeki önemli oyuncularından Astor Enerji bugün iki bin yirmi beş yılı ikinci çeyrek finansal sonuçlarını açıkladı. Tabii ek olarak yeni fabrika yatırımları ve faaliyetlerine yönelik de merak edilenleri kamuoyuyla birlikte paylaştılar. Şimdi yayınımızda Astor Enerji C F O'su Olcay Doğan bizlerle birlikte. Olcay Bey, öncelikle tabii yayınımıza hoş geldiniz.
Finansal sonuçlarla başlayalım. Özellikle karlılık marjlarında ben bir yükseliş gözlemliyorum. Yıl sonu hedeflerinize de baktığımız zaman siz ikinci çeyrek sonuçlarını nasıl yorumlarsınız?
Çok teşekkür ederim katılımlarınız için. Astor Enerji olarak bugün otuz altı finansal sonuçlarımızı değerlendirdik. Biz büyümeye devam ediyoruz. Hem üretimde, satışlarda, ihracatta büyümeye devam ediyoruz. Ya bu güçlü performansımızı önümüzdeki üçüncü, dördüncü çeyrekte de korumaya devam edeceğiz. E, tabii kâr marjlarımızı vurguladınız. E, biz yüzde otuz otuz iki seviyesinde EBITDA marjıyla çalışıyoruz şu anda. E, bu dönem, bu çeyrekte marjlarımızda bir miktar iyileşme söz konusu. E, bu tabii önceki yılın aynı döneminde e, personel giderlerindeki yüksek artışlar, e, biraz enerji maliyetlerimizi e, biz yeni yaptığımız enerji yatırımıyla yüzde yüz tamamını kendi ürettiğimiz enerjiyle karşılayabilir duruma geldik. E, onun da etkisi var. Tabii bir miktar da enflasyon muhasebesinin etkisi var. Yani biz finansal yapımız oldukça güçlü, öz kaynaklarımız güçlü, borçluluk oranımız düşük. Enflasyon muhasebesi bizi o anlamda olumsuz yönde etkiliyordu. Tabii enflasyon oranlarının düşüyor olması, oradaki değerleme katsayılarının düşüyor olması o olumsuz etkiyi bir miktar iyileştirmiş durumda. Önümüzdeki dönemde de bu iyileşmenin devam edeceğini görüyoruz teknik olarak. Önümüzdeki dönemde biz büyümeye devam edeceğiz. Yeni yatırımımız bitmek üzere. Biz iki bin yirmi dört yılı son çeyreğinde yeni fabrika yatırımına başladık biliyorsunuz. Kapasitemizi önemli ölçüde artıracağız. Yani transformatör hem Türkiye'de hem de dünyada kritik ürünlerden bir tanesi haline geldi. Ya bu süreçte biz güçlü finansal yapımızı da kullanarak bir yatırım fırsatı olarak değerlendiriyoruz bunu. Önümüzdeki yıldan itibaren, yani iki bin yirmi altı başından itibaren biz yeni fabrikamızı devreye almış olacağız. Öncesinde tabii üretimler başlayacak ama ramp-up sürelerini dikkate alırsanız, yani tam kapasite üretim iki bin yirmi altı başı itibariyle biz başlamış olacağız. Bir taraftan kapasite artırımıyla beraber yaklaşık doksan altı bin metrekarelik bir fabrika inşaatımız bitmek üzere. Mevcut fabrikamız yüz beş bin metrekare. Kapasiteyi yüzde yüz oranında artıracağız. Dağıtım trafoları, anahtarlama ürünleri, güç trafoları, beton köşkler, bütün ürün gruplarında kapasiteyi önemli ölçüde artıracağız. Yani biz talebin çok yüksek olduğu dönemde böyle bir kapasite artışı son derece değerli. Avrupa'ya ağırlıklı ihracat yapıyoruz. İhracat pazarlarımız arasında önemli destinasyon Avrupa bizim açımızdan. Biz geçen sene Amerika'ya ihracata başladık. İlk Porto Rico ile başladık. Ya bu sene Amerika'ya ihracatla ilgili önemli görüşmeler yapıyoruz. Şu anda yönetim kurulu başkanımız Amerika'da, orada önemli bir fuara katılıyor. Onunla beraber Amerika'daki önemli veri merkezleri, data center'lar, önemli dağıtım şirketleriyle görüşmeler yapılıyor bir taraftan. Biz iki bin yirmi altı yılında Amerika'yı önemli bir hedef pazar olarak kendimize belirledik. Orada çok önemli bir potansiyel var. Altyapı son derece eski, bunun farkındayız. Amerika'da Astor olarak biz önemli tedarikçilerden birisi olmayı hedefliyoruz yakın vadede.
Tabii diğer taraftan Suriye'deki gelişmeler, Ukrayna'daki gelişmeler, onları da yakından takip ediyoruz. Oradaki olumlu gelişmeler bizim yakın coğrafyamızdaki güçlü konumumuzu satışlarla önemli ölçüde desteklemiş olacak.
Evet efendim, Astor Enerji haberi için hem kalemiyle hazırlayan, hem muhabir olarak sahaya gidip görüntüleyen, hem de seslendirerek e, ekranlarınıza taşıyan sevgili çalışma arkadaşım Harun Erözbağ'a teşekkür ediyoruz ve bir sonraki haberimize geçiş sağlıyoruz. Yine gündemde önem arz eden bir haber başlığı Dof Robotics. Borsada işlem görmeye başladı değerli izleyenler. Yüksek teknoloji alanında faaliyet gösteren şirketin yönetim kurulu başkanı Mustafa Mertcan, ihracat odaklı yeni projeler geliştirmeye odaklandıklarını da ifade etti.
On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Dof Robotik bugün Borsa İstanbul'da halka arzının ardından ilk işlem gününe başladı ve e, Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Mertcan bizlerle beraber. Şimdi hemen kendisine hem arzı soracağız, hem detayları aktaracağız, hem de diğer taraftan da yüksek teknolojiyle alakalı pek çok noktayı konuşacağız efendim. Öncelikle hayırlı olsun diyorum.
Çok teşekkür ederiz Bora Bey. Çok sağ olun.
Hemen bir arzla başlayalım. Nasıl bir süreçti? Arzdan elde edilecek gelirleri nasıl kullanmayı planlıyorsunuz?
Ee, çok güzel bir süreçti. altı aydır e, neredeyse Şubat ayından bu yana yeni bir halka arz onayı e, S P K'dan yayınlanmamıştı. E, ve bu süreç içerisinde bizler de hazır bir şekilde bekliyorduk. Bir buçuk yıl önce başvurumuzu yapmıştık. Bir buçuk yıldır e, sürekli olarak yenileme şeklinde hazır olarak bekliyorduk. Ve nihayetinde e, bir teknoloji şirketiyle halka arzın başlaması bizi oldukça mutlu etti. Çünkü global piyasalara baktığınızda e, özellikle teknoloji e, piyasaları, teknoloji endeksi vesaire gibi seviyelerin çok yükseldiğini ve hatta dünyanın şu anda Amerika'nın ve dünyanın tabii ki ilk on şirketinin sekiz tanesinin teknoloji olduğunu net bir şekilde biliyoruz ve görüyoruz. Haliyle önümüzdeki yıllarda da bu böyle devam edeceği için bizim borsamızda da çokça fazla teknoloji şirketlerine ihtiyacımız var. Biz bu yüzden mutluyuz. Güzel bir süreç oldu, güzel bir talep topladık. Özellikle e, büyük bireysel dediğimiz kategoride, kuru, e, yüksek başvuru dediğimiz kategoride on üç kat e, bir taleple karşılaştık. Çok güzeldi. Toplamda üç nokta iki katlık bir talep söz konusu oldu talep toplama sürecinde. Yine ilk gün e, harika bir başlangıç söz konusu. Bundan sonrasında inşallah böyle devam edeceğini düşünüyoruz.
Peki şimdi ürettiğiniz teknolojilere baktığımız zaman işin içinde V R, sanal gerçeklik, diğer taraftan mekanik teknolojilerin birleşimiyle beraber sunulan bir yüksek teknolojili ve tabii yazılım E, tasarım ve yapay zeka tabanlı pek çok ürün var.
Yapay zeka.
Bu ürün ve hizmetleri nasıl konumlandırıyorsunuz? Diğer taraftan da tabii asıl önemli nokta Türkiye için yüksek teknoloji üretimi ve ihracatı neler kazandırabilir?
Ee, Türkiye için değil sadece, dünyadaki birçok ülke için şu anda en önemli konu, en önemli gündem maddesi zaten yüksek teknolojili ürün üretimi ve bunun ihracatı. Ee, özellikle son yirmi yıldaki gelişimlerine baktığımızda bazı Asya ülkelerinde, mesela Vietnam'da, işte Malezya'da, Endonezya'daki rakamlar inanılmaz seviyelere gelmiş. Ee, bunlardan aslında bizim geri kalacak bir tarafımız yok ama özellikle savunma tarafında çok kıymetli işler yapılıyor. Bugüne kadar yapıldı. Ee, ve bundan sonrasında da özellikle savunma sanayi teknolojiyi ilk kullanan endüstrilerden bir tanesi olduğu için çok güzel işler yapmaya devam ediyorlar. Biz de orada bu arada çok güzel işbirlikleri içerisindeyiz. Diğer taraftan yapay zeka ile birlikte geliştirdiğimiz birçok farklı ürünümüz var. Bu ürünlerin hepsinde şu anda ihracat söz konusu olduğu için yüksek teknoloji dilimine giriyorlar. Yine eğlence endüstrileri tarafında sizlerin de bundan altı yedi yıl kadar önce ziyaret ettiğiniz ilk önceki fabrikamızda görmüş olduğunuz ürünlerin tamamı mekanik çözümler, yazılımlar, içerisinde kullanılan oyunlar, içerikler, atraksiyonlar. Hep konuştuğumuz bir konu vardır bilirsiniz. Bizim makine ithal ihracatındaki kilogram başına birim fiyatımız beş ila altı dolar arasında seyreder. Ama özellikle bunun içerisinde yazılım ve üstelik oyun da eklediğinizde bizim fiyatlarımız gibi yüz yüz yirmi dolarlara gelir kilogram başına birim fiyatlarımız. Bunu sağlamamız lazım. Daha çok kilogram ürün satmamız değil, daha katma değerli ürün sağlamam, yap-, satmamız gerekiyor. Bunu da ya, e, oyunlarla, içeriklerle kalitesini artırarak yaparız ya da markasını, marka gücünü artırarak yaparız. Biz doksandan fazla ülkeye, pardon altmıştan fazla ülkeye yüzde doksanın üzerinde ihracat yapan bir teknoloji şirketiyiz. Dolayısıyla bu süreç içerisinde bu kadar farklı markalaşma adımları ve teknoloji adımlarını yaptıktan sonra artık önümüzde sky's the limit. Yukarıya doğru çıkmamız lazım.
Peki şimdi yüksek teknolojili ürünlerle beraber yeni hayaller, yeni tabii projeler de hayata geçirilmeye devam edecek. Bir sonraki hayal nedir diye sorsak?
Ee, bir sonraki hayal bizde geliştirdiğimiz ellinin üzerinde Ar Ge projesi var. Bun-, Bunların içerisinde bazıları otonom araçlarla ilgili, bazıları da yapay zeka ile ilgili, bazıları da humanoid, insansız robotlarla ilgili. Özellikle servis hizmet sektöründe önümüzdeki yıllarda çok çok fazla insana ihtiyaç duyuyor olacağız. Çünkü insanın tekrarlayan işleri yapmak noktasında beyni bana biraz fazla geliyor. Yani biz zaten çok zeki varlıklarız ve sürekli aynı işi bütün gün boyunca tekrarlamamalıyız. Onun yerine o işi zaten yapabilecek olan basit robotlara teslim edebiliriz. Yapay zekalı yüz seksen dilde aynı anda konuşabilecek, sizinle istediğiniz gibi sohbet edebilecek ve size oradaki ürünlerle ilgili gerekirse destek olabilecek, gittiğiniz yer her neresiyse bunları hızlı bir şekilde hayata geçirmek niyetindeyiz. Yine aynı şekilde bu ürünleri benzer nitelikte otonom araçlar, otonom teknolojiler, kendi geliştirdiğimiz yazılımlar, eğlence endüstrisinde biz bunları çokça kullandık zaten.
Yani rayların üzerine gider, görmüşsünüzdür Disney'de, Universal'da belirli yollarda giden, petlerde giden büyük alanlarda bu ürünler zaten bizde otonom araç olarak var. Kendi kullandığımız teknolojiler. Artık bunları farklı dikeylerde de kullanma planları içerisindeyiz.
Çok çok teşekkür ediyoruz ve tekrar hayırlı olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Çok sağ olun Bora Bey. Çok teşekkür ederim ben de.
Çok sağ olun efendim. Evet, Mustafa Mertcan'la beraber hem halka arz sürecini hem de yüksek teknoloji üretimini değerlendirdik efendim.
Ve efendim son seans programını böylelikle noktalandırıyoruz. Ve ben veda derken günün yorumu Emre Alkin'e bırakıyorum sözü. Herkese güzel bir akşam diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.